Merhabalar. Sizlere KURUTEK KT24A cihazımızı tanıtacağım. KURUTEK nem alma cihazları evlerdeki nem, küf ve rutubetin oluşumunu engeller. Nem, küf ve rutubetin en büyük düşmanıdır. KT24A cihazının kapasitesi günlük maksimum 24 litredir ve 60 ile 80 metrekarelik alanlar için uygundur. Cihazımızın nasıl çalıştığına bir bakalım. Cihazımızı fişe taktıktan sonra dokunmatik power tuşumuzdan çalıştırıyoruz. Nemimiz yüksek bir nem derecesi gösteriyor %88 olarak. Hum tuşundan evlerdeki olması gereken %50 nem derecesine ayarlıyoruz. Cihazımız birazdan çalışmaya başlayacak. Ve ortamın nemini %50'ye getirdikten sonra otomatik olarak duracaktır. Ve %50'nin üstüne çıktığı zaman nem tekrardan çalışmaya başlayacaktır. Dolayısıyla ortam nemini dengeleyecektir. Onun altındaki sleep tuşundan uyku modumuz fanın hızını yavaşlatır. Şu an uyku modumuz aktif halde. Fan yavaş çalışıyor. Gece uyuyan insanları rahatsız etmiyor. Sleep tuşumuzdan çıkıyoruz. Üst taraftaki kilit tuşumuz çocuklu bebekli evlerde çocuklar tuşlarla oynamasın diye hiçbir tuşa şu anda basamıyoruz. Kilidimizden çıkartıyoruz. Onun altındaki zaman ayarımız var. Zaman ayarı makinenin kaç saat çalışmasını istiyorsanız buradan ayarlıyorsunuz. Makine 7 saat sonra kendiliğinden duracaktır. Modlarımız vardır. Çamaşır kurutma modumuz ve normal nem alma modumuz. Biz normal nem alma modunda çalıştıracağız. Çamaşırlarınızı kurutmak isterseniz ise çamaşır kurutma moduna alabilirsiniz. Fan tuşumuzdan ise fanın hızını ayarlıyoruz yine. Hızlı veya yavaş çalışmasını sağlıyor. Makinemizin arkasına geçiyoruz. Makinemizin arka tarafında filtresi vardır. Filtresini bu şekilde çıkartıp ayda bir ılık su ile yıkamamız bakımı için yeterli olacaktır. Yıkadıktan sonra tekrardan bu şekilde yerine takıyoruz. Su haznesi, cihazımızın su haznesi yan tarafındadır. Su dolduğu zaman makinemiz kendiliğinden durmaktadır ve bu şekilde çıkartıp suyunu boşalttıktan sonra tekrardan yerine takıyoruz. Ve cihazımız kendiliğinden çalışmaya başlıyor.
Cihazlarımızı depoko.com ve diğer pazar yerlerinden satın alabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.